Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Arkadan fırını ve topçu böldü. Alev topu varmış. Büyük büyüsünü öğrenmiş olduk. Fırını koruyacağım. Oradan hasar yiyebiliriz bir tane. Tesla var. Okçu var. Tomruk var. Alev var. X'e olmaz inşallah. X'e. Abi X'e karşı sıkıntı oldu ya şimdi bu. Adam bize anti. Abi videoya girince nedense anti atıyor ya. Sıkıntı. Şimdi. O bize hasar verdi. Tomruklarla. Aa, gerçi alev atacak. Neyse, kullanmış olsun büyüsünü. Biz de şöyle bir tane zehirle vuralım. Gerçi o alev topuyla daha çok vuracak. Çok güzel okçu gördü. Okçuyu öldürsen benim için kafi, biliyor musun? Ama öldüremezsin değil mi? Yeterli olmayacak. Vurmasın. Çok iyi. Şimdi ben bir kulübe dikeyim. Harika. Öbür taraftan gerçi ona kesin atacak. Alev topunu da. Aynen öyle. Köprüyü geçer misin? Güzel gördü. Evrini Tesla attığına göre adamda felaket antiler var. Aşırı derecede anti var.
Şöyle biz... Oo, güzel oldu. Kuleyi koruyalım. Evet, çok iyi. Oo, kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Eyvah eyvah. Şöyle bir zehir atmam lazım. Aşırı kötü oldu şu an. Yakalandık yani. Bir yerde yakalanacaktık. Yakalandık şu an. Şunu alev atar. Anti attı. Yapacak bir şey yok buna. Kazandık mı? Vallahi kazandık. İyi oyun diyelim. Yani anti yendik beyler. Vay be. Hemen diğer maça geçelim. Valkür flaması var. <laughs> Umarım Valkür kullanmıyordur. Şöyle şövalye atalım, evrim döndürelim. Evet, elektro ejder bizi ufaktan bir korkutmadı değil şimdi, ne yalan söyleyeyim. Oo hocam. Hocam sıkıntı. Ne emoji atsam bilemedim yani. O iksir toplayıcı bizi çok rahatsız etti. Golem değildir inşallah. Buzcusu da var. Golemse geçmiş olsun. Maç onda direkt yani. Biz şöyle baskıyı yapalım.
Yoksa büyük sıkıntı yaşayacağız. Oduncu var. Oo tamam, maç onda. Onu söyleyeyim yani, maç kesinlikle şu an. Goblin kulübesini koruyalım. Ah geldi. Harika. Şimdi nasıl durduracağız? Asıl mesele o. Adam 1x'teyken başladı. Kulübe döndü ama çok zor. Oo geçmiş olsun. Köprü zehri şart. Harika. Şu hayvana geçmiş olsun. Yani öl artık. Abi imkanı yok ya. Ben sizi öbür maça aktarayım direkt. Evet, Vahşi Kelebek diye bir Ardahan pasif. Oo şöyle bir kalp atalım. <laughs> Ardahan pasif geldi. Nasıl tomruk yok elimizde ya? Ha, şimdi geldi. Abi 6 iksir harcadık ya daha baştan. Aha. Hemen zehir fırsatını değerlendirelim. Hayalet doğruca çok güzel. Biraz kötü oldu. Çok hasar veremeyeceğiz. Abi Alev nasıl ateş... Oo, hocam Ardahan pasif. Yakıştı mı şimdi? Tomruğu salla. Kule görmüyor, Allah kahretmesin. Yanlış attık biraz şövalye ama çok da dert değil. Yani roketini atmasın kuleye diye biraz erken atmış bulunduk. Hadi bu bir tane vur şövalye. Adamsın lan sen. Bu şövalye var ya, en iyi 3 iksir kart. Şöyle arkadan bir kraliyet hayaleti salalım. Buna büyük ihtimalle cadı... Oo. Hocam bu olmadı şimdi, yakışmadı sana şimdi. Ne yalan. Bunun arkasını bu bayağı bir... Hop. Hop. Hemen onları katledelim biz. Ölün. Çok güzel. Şuradan bir fırın. Şimdi bunun arkasına Goblin kulübesini yapıştıracak o. O yüzden hemen bir... Oo. Çok güzel. İlk başta kalkanı var şövalyenin. Güzel tuttuk Pekka'yı. Arkadan bir hayalet. Kuleye atlayacak ateş ruhu. Çok güzel. Bak biraz böyle attı. Allah kahretmesin, bir tanesini tutturamadık. Yemeyelim derken hayalet güzel vuracak. X, aa. Son iksiriyle şimdi hemen şöyle bir savunma düzelim. Buzcu yeterli olacak mıdır? Yeterli olacak. Hemen arka büyük büyüsü yok herhalde. Şöyle bir mezarlık atağına artık çıkalım.
O Pekka'yı da şey yaptı. Öl artık kanka sen. Öl benim güzel kankam. Sen ölmeyeceksin değil mi? Öl, öl, öl. İyi güzel. Eyvah. Eyvah. Köprü zehri atmak zorundayım. Hocam sal ya, ben seni yeneceğim yani. Bu artık kesinleş. Oo hocam. Şimdi bir zehir olayı da orada var ya. İlaç gibi gelirdi ama. Oo kulübe at lan. Vay eşek vay. Ben şimdi hadi geçmiş olsun. Tamam zehirlerle ya biz yeneceğiz. Hata yapmazsak biz yeneceğiz. Bak T nereye attı? Allah'ın cezası. Aa oraya atmış lan. Ne atmasam olurmuş aslında. Neyse. Şimdi bu o direkt tamam dal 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 dal. Of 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 of. Zehirin oturmaya bak şimdi orada sen. Zehir böyle cukka diye oturdu oraya. Hemen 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 hiç heyecan yapmaya gerek yok. Goblin Machine sıkıntı yaptı bize biraz. Aha. Gitti nereye attı şeyi. Vurun abi şuna vurun, öldürün şu kafiri. Cezalandırın artık şu kafiri. Ana kuleyi açtık mı? Çok güzel. Hemen şöyle bir zehirimizi atalım. Abi var ya minyon, tamam biz zehirle tamam. Adam daha yetiştiremez. Hatta şöyle biraz TŞK'ye geçelim. Tamam. İyi oyundu be hocam. Ardahan pasif vahşi kelebek. Şöyle biz de güzel bir öpücük atalım. Allah'a emanet olun. Evet, son bir maç daha yapalım. Tropo Indo. Allah'ım sen Hindistan mısın lan yoksa? Eyvah. Havan. Yetiş dostum. Yetiş dostum. Havanla beraber şöyle bir zehir.
Gebermedi gitti. Adam bir tomrukla halletti ya şu. Hadi lan biraz çalış lan fırın. Çalıştırmayacak görüyor musun? Ama vurdu bir tane lan. İyi, yeterli. Havana karşı dikkatli olmalıyız. Kanka sus. Ağlayabilirsin diyorum kanka ya. Bizde de var aynı emoji amına koyayım. Al ben de atayım ya. Tövbe estağfurullah. Normalde hiç küfür eden bir insan değilim. Bak ama diyor ki benim diyor, ben diyor bir şey evladıyım diyor. Ben anlamam öyle senin şeylerinden diyor. Ama dedim anlamazsan dedim. O roketi varmış lan. Bak bu bizim için çok büyük sıkıntı ha. Bizim için çok büyük sıkıntı. Ya şu okçu ha. Öl kardeşim. Bir mezarlık deneyelim, maçı satalım bir. Ay anasını öldü lan şövalyem. Hadi lan mezarlık birkaç kere vur lan. Hadi bir ay anasını satayım ya. Bir tane lan. Vur lan. Allah'ın cezası herif. Şimdi havan geliyor ben. O yüzden buzcu elimde hazır. Ben biliyorum abi. Ben eşeği tanırım, eşeği. Eşek var ya eşek. Onu tanırım. Başa kart atmazsa keseceğiz. Güzel. Havan bir kere bile bir kere vurdu. Kapan çok güzel. Ama bak bu büyük sıkıntı işte. O yüzden şöyle yapacağım. O yüzden şöyle yapacağım. Oha! Oha oha! Nereden çekiyorsun kasırga? Yuh! Normal kasırga o kadar yer kaplamıyor lan. Mezarlık geldi baba. Hemen zehir yetişmesi lazım. Şöyle bir zehir. Hadi mezarlık vur artık. Allah rızası için vur ya. Vur oğlum. Ya bunlar hiç istediğim hasarlar değil derken. Bak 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 yavşak, tam yavşak. Tam yavşak, tam yavşak. Şöyle bravo, teşekkürler diyelim biz de. Hatta şöyle bir olay da yapabiliriz. Şöyle de bir olay yapabiliriz. Bir tane bile vurma kardeşim sen. Vurma kardeşim sakın. Yo ben... Oo, hocam roket dönüyor adam. Adam roket dönüyor. Ama sen öyle 6 iksiri 6 iksiri öyle harcarsan ben seni cezalandırırım. Ben seni mecburen cezalandırmak zorunda kalırım yani. Öyle bir şey yaparsan. İyi oyundu be hocam. Ben buradan daha sana maç verir miyim zannetmiyorum. Ah be, onu var ya. Şöyle bir zehir. Hocam yani şu an var ya zorluyorsun, başka hiçbir şey yok.
Buraya at. Buraya at abi, buraya at. Allah'ın belası adam. Şöyle bir de zehir atalım. Ya hala roket döndürüyorsun. Abi şurada 400 canın kalmış. Sen kafayı mı yedin ya? Al. Ne yapacaksın şimdi? İyi oyundu hocam. Sal yani artık yani. Ya ananın. Al. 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 Heh. Ne oldu şimdi? Heh, ne oldu? Al. Bu emoji hak ettin. Ya videonun sonunda gelen rakip deli etti ya. Kolaydı. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.